Rica ediyorum. Onlar çok ağır kaçar. Sabah sabah hiç modumuzu düşünmeyin. Sabah sabah değil yani saat 6.40. Biz yeni uyandık ya. Evet. Bu arada uyandığım gibi, uyandığım gibi bilgisayarın başına geçip yayını açtım. Ben de uyandığım gibi Efe'ye ben uyandım oh, yazdım. Be evet chat sizler ne yapıyorsunuz? Ee, hocam Kontra'nın yeni şarkısına baktık mı? Bakmadık. Gel bakalım hadi bakalım. Millet eee TFT toplanana kadar. <laughs> AS Yusufcu hoş geldin. Su içtim altında iyi niyetin Güldürüyor beni ciddiyetim Bir diledim bin verdi hayat bana o yüzden hala cin gibiyim Demek kontravolta istediğin Dikkat et ağzına pislemeyeyim Söyle kimi silkeyim de tilt edeyim. Ortalama elli milyon isteriyi zaten Her kelime bin ton gözüm aydı ölümüne Gel bana bir iç ol dönüp ayrıl Beni bilen bilir konten kötü tatlım Beni ülkedeki en ünlü götür. Haklısın haklısın Abdu gibi içimi bayma Çirkinim o bir içim hala Peki neden elli kişiyi savcıya verip açmıyormuş bana telif için Dava bile söyle dövüşmem ben Sen ya da Demet gibi sövüşlenmem Ona bulaşacak tek müzik bende Ki bak o yüzden tek dönüş benden Ekile gibi düşmüyor silahım bölden Gel bunu çek kamera gel gel Pop piyasası bitmiş lan kork ben durma ala bile olamadın aynı kadar ha? teyze sen de tipten bayı saçma sevgilim maymunsa hala adını kodumun ara formun etti Samsung salada kayyum çanana suratımı koymuş sığmıyor diye taşşam edeceğim kalamış da aşağı duyan der ki bu ne cüret yaptığım iş legal küfür etmek ama bu kadar komprador çöresi malül etmek edirtebilir bana müebbet dayanmaz bu yürek pek attığım taşlara tüfekten çünkü ben yazınca ses çıkacak hepsinden hadise gibi düm tek, tek sahibi Herkes şahidi Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi Kan sahibi Herkes şahidi Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi Kan sahibi Herkes şahidi Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi Kan sahibi Herkes şahidi. Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi Kontravolta bitch Tek duyduğum sessizlik bana bulaşanları mermi mi Cem olacak hepsi ilk sik sik Türkçe rapi bitirmişmiş Türkçe rap 2005'miş Peki niye beni çağırıyorsun alagavatlar gibi deyip Hadi gel şunları sik geç git o ben gay değilim zorlama hiç ilgi alanım kan ve piliç Rap sikimde değil bana bel bağlama dedim Anlamadı sanırım onca ibiş Polat alemdar gibiyim orman için Mağdur edebiyatını sikip parasını vermek istesem de Kaderim bu kanemicileri kesip kana doymak imiş <laughs> Kan sahibi herkes şahidi Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de üç gün sonra yükseleri sahibi. Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de üç gün sonra yükseleri sahibi. Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de üç gün sonra yükseleri sahibi. Ofans Rap yani şarkısı. Emeğine sağlık. Ama ben beğenmedim. Ee, klipte 4.20 var bir tane. Bunu farkındasındır umarım. Evet. Üstü açık kabriyo. Onu gördüm. Kötü bir e, klip seçimi. Biraz sinirlenmiş kontrol abimiz diyorum. Neye evet. sinirlendiğimi de bilmiyorum. Evet, yani. evet.